E, Eser Hocam şimdi e, şimdi e, bir söz var ya, eğri oturup doğru konuşalım. Yani muhalefetin e, açmazını da söylüyoruz. Az önce söyledik, siz de altını çizdiniz. Dediniz ki tencere işe yaramıyor. Ekonomik gerçekler işe yaramıyor. Yani oradan yürüse muhalefete ekmek yok. E, bu kültürel meselelerden yürüse orada da e, bir şey elde etmesi çok zor. Yani e, bu yolsuzluklar falan meselesinde de açmazı var. Mesela on yedi yirmi beş dosyaların üzerine gitmiyor. Çünkü o orada cemaate kredi vermek durumunda kalacak. Mesela on yedi yirmi beşe hırsızlık diyor. Tamam mı? O hırsızları yakalayan savcıları, polisleri es geçmek zorunda. Yani bu açmazla Erdoğan ömrü varsa ila nihaya kalabilir gibi geliyor şeye. Öyle değil mi yani? Ne, ne siz siz ne önerirsiniz yani?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ne ne yapmalar lazım? Kafayı nasıl değiştirmeler lazım?
Yani yine aynı noktaya geliyorum. Çok çok söz aldım, özür diliyorum. Yani Efe'nin de çok şeyini aldım, e, vaktini çaldım.
Estağfurullah hocam, olur mu? Siz misafirimizsiniz bizim. Yani ben ilgiyle ve e, büyük bir beğeniyle de dinliyorum sizi.
Teşekkür ederim. Ee, bütün bu söylediklerimizde yani nasıl çıkarız burada bu, bu şeyden, şu korkunç e, döngüden nasıl kurtuluruz şeyini dediğimiz zaman hep aklımızda bir varsayım var. O varsayımı sorgulamak lazım. Yani dediğim gibi Türkiye aslında fena değildi. Geldi battık. Ama bundan bir çıkış olması lazım. Çıkamayabiliriz. Yani bunu da görelim. Çıkamayabiliriz. Mesela Mısır'ın çıkma ne kadar ümidi var? Mısır'ın yani bir, bir dünya devleti olma konusunda, dünya devleti derken yani bir çağdaş hukuk devleti.
Evet.
Mısır'ın ne kadar şansı var? Irak'ın ne kadar şansı var? Suriye'nin ne kadar şansı var? Değil mi? Ya çıkamayabilir Türkiye bu işten. Onun için ben e, yani bunun farkındaydık ve çok eski yıllardan beri, bütün, onun için hayatımı, bütün çabalarımızı suya üzerine yazılmış yazı gibi görüyorum şu anda. Bunun bir tek çıkışı vardı. Türkiye'nin bir şekilde nasıl olacaksa ondan onu tartışmak lazım. A B'ye kap- kapak atmasıydı. O yüzden ben şey derdim, çok kızarlardı. Ne pahasına olursa olsun. Ne pahasına olursa olsun Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeli. Ne pahasına olursa olsun. Ya bu laf çıldırtırdı insanları. O yüzden başıma çok şey geldi.
<laughs>
Yani ondan sonra e, olmadı. Yani olmayınca da şimdi düşünemiyorum. Yani çünkü o hep söylediğim, sizin daha önce size katıldığım programda da aynı şeyi daha önce konuşmuşuzdur.
Hmm.
Bu işin başı Türkiye'nin önce bir hukuk devleti yapmak. Önce kanun devleti ve sonra hukuk devleti yapmak. Bunun olabilmesi için hukukun talep edilir bir şey olması lazım. Türkiye'de insanlar hukuku talep etmiyorlar. Seçmen talep etmiyor hukuku.
Çünkü objektif olarak e, hukuk bir maldır. Şimdi bunu söylediğim zaman anladı kızıyorlar ama bir kamu malıdır yani hukuk. Çünkü hukuk, hukuka mal dediğim zaman kızanlar, ben şu, takılıyorum şeriatçı mısın diye. Çünkü şeriat, şer'i hukuk düzeni gökten gelir zembille. Ya da e, kilise e, hukuku, hukuku dediğimiz hukuk, o da gö- zembille gökten iner. Ama bizim anladığımız hukuk devleti üretilen bir şeydir. Ben de bir iktisatçı olarak üretilen bir şeye mal derim. Araba da üretiliyor. O özel maldır. Hukuk da üretiliyor. O da kamu malıdır. Bu malın ama o mal olduğu için onun bir talebi olması lazım ki üretilsin. Talebi olmayan hiç mal üretilmez. Kamu malı ya da özel mal.
Evet.
Önemli değil.
Hmm.
Türkiye Cumhuriyeti seçmeninin, vatandaşların ortalama olarak hukuk talepleri yok. Yok mertebesinde. Çok düşük. E dolayısıyla talebi olmayan bir malı talep ediyorum ben. Ama vatandaş talep etmiyor. O nasıl talep edeceği de belli değil. Hiçbir zaman öyle bir şey de göremiyorum. Zemin de göremiyoruz. Ondan sonra. Ki biraz orada şey oluyordum yani ben e, daha bir tepeden inmeci oluyordum. Yani bir şekilde atalım diyor Avrupa Birliği'ne, o hukukun şeyini alalım bari en azından. Yaptırımını alalım.
Ama e, Eser Hocam burada, burada bir not düşeyim mi? Bir şerh düşeyim mi sizin bu söylediğinize?
Tabii, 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 tabii.
Yani şöyle, hem bir destek anlamında hakikaten birçok e, araştırmalarda e, yani Türkiye'nin düzgün bir sivil anayasası olsun, hukuk devleti olsun talebinin çok böyle marjinal destek aldığını gördüm. Gördük hep beraber. Bu, e, bu sizin bu yaklaşımınızı teyit eden bir şey. Fakat beni biraz e, tereddüte düşüren şu var. Yani sizin de benim de belki Efe Hocam'ın da birçok Türkiye'deki demokrat e, çevrenin e, Avrupa Birliği'ne üye olalım. Türkiye bu e, sıkıntılardan, habire darbelerden, hukuksuzluklardan belki kurtulur umuduyla desteklediğimiz o iki binleri hatırlıyorsunuz Eser Hocam. O dönemde yani halk da <laughs> eyvallah ama altını çizmek istediğim şey şu.
Ama sonra or- sonra Orban geldi yani. Orada, orada da bir sıkıntı çıktı.
Halk da yani bu yani Türkiye'deki T C vatandaşlarından yüzde yetmiş beşlik, yüzde seksene yakın destek anketlerini gördüm ben Eser Hocam. Yani Avrupa Birliği üyeli olalım.
Ne zaman gördün ama? iki bin üçte gördün. iki bin dörtte gördün.
Evet.
Neden? Aşırı pragmatik.
Heh.
Şey demek, oportunist dememek için söylüyorum bunu.
Heh.
Çünkü iki bin bir kriziyle aç kaldı. Büyük krizde iki bin birde aç kaldı. Aç kalınca denize düşen Avrupa Birliği'ne sarıldı. O öyle baktı ama o yani o ta, o tabirdeki kelimeyi bu, e, burada kullanmıyorum. Denize düştü, Avrupa Birliği'ne sarıldı. Sonra A K P'nin o düzgün politikalarıyla açlıktan
Bir de şey,
Evet.
kurtuldu iki bin yedi iki bin sekize kadar, unuttu.
Şimdi bir daha dibe vurursak bakın yine yüzde yetmişe çıkar Avrupa Birliği talebi. Ama bu şey bir şey yani.
Hmm.
Hukuk talep etmiyor orada. Ya en az oraya giderim belki diyor mesela. Bir de şeyi kalkar oraya giderim.
Heh, işte.
Sığın, evet, sığınacağı bir liman olarak görüyor belki yani.
İşte bu, bu, bu.
Tabii.
Şimdi e, Türkiye, Türkiye'de hocam e, şöyle bir durum var. Türkiye'deki insanların Avrupa Birliği'ne destek olmalarının sebebi sadece ve sadece serbest dolaşımdan faydalanarak Avrupa'da iş bulmak veya Avrupa'nın e, nimetlerinden yararlanmak üzerine kurulu. Yani şimdi açık konuşmamız lazım. Türkiye'de e, herhangi bir yerde, yani kırsal veya metropolitan bir bölgede yaşayan insanların Avrupa standartlarına ulaşalım derken ki tahayyülleri Avrupa'nın altyapısı, teknolojisi, e, parasal kaynakları, ekonomik kaynakları bunlarla alakalı. Avrupa'nın kültürel, sosyolojik, hukuksal e, veya politik kazanımlarıyla alakalı hiçbir tahayyülleri yok. Ve zaten o tahayyülleri olsa, onun onun e, ayırdına varacak bir tahayyülleri olabilse, eğitimleri olabilse ondan nefret ederler işte.
Yok yok.
Yani ona karşı pozisyon alırlar tam tersine.
Tabii, tabii, tabii kesin.
Anlatabiliyor muyum? Böyle bir açmaz var.
Kesin. Kesin. Şimdi şu gözlü, gözlüğüm değil mi? Onu nasıl görüyorum? Yani tam gösteremiyorum ayarlı.
Evet, görebiliyorum hocam.
Bu gözlüğü kullanıyorum. Niye kullanıyorum? Okumak için kullanıyorum. Kısa bu şey yakın gözlüğü.
Evet.
Yani ben bunu talep ediyorum bu gözlüğü. Bir para veriyorum, alıyorum piyasadan. Çünkü bana bir faydası var. Bu gözlük olmadan okuyamıyorum. Şimdi hukuku talep etmiyor. Çünkü hukukun ona bir faydası yok. Tam, hatta tam tersi. Zararı var. Zararı var.
Yani
Türkiye'de insanlar vergi vermiyorlar. Kaç milyon seçmen var yurt içi seçmen? Yurt içi seçmen diyorum. Türkiye'de işte yerleşik yani. Yurt içi seçmen altmış milyon civarında. Ya iki milyon kişi beyanname verip vergi veriyor. Sizler Amerika'da şey, şimdi hepiniz beyanname veriyorsunuz Kanada'da.
elbette.
Yıllık.
Evet.
Elbette.
Beyanname veriyorsunuz. Türkiye'de beyanname verdi mi Abdülhamit? Hiç hayatında.
Türkiye'de beyanname vermedim çünkü maaştan kesiliyordu.
Vermemiş. Hayır.
Maaşlı çalışıyorduk.
Amerika'da da maaşlı olanlar da beyanname veriyorlar.
Tabii Amerika'da herkes veriyor.
Evet, doğru. Doğru.
Her veriyor.
Doğru. Öyle bir kural var.
Yani kendi kendi
Herkes veriyor. Çünkü bu demokrasinin demokrasinin a, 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 alfabesi bu.
evet.
Hadi, hadi. E şimdi mesela bunu adam nef- bundan nefret ediyor.
Yani e, o iki
Dolayısıyla Türkiye'ye bir hukuk gelirse beyanname verecek mesela her şeyden önce.
yani iki binde evet. Bir de şey yok herhalde e, Efe Hocam, e, Eser Hocam, Efe Hocam, yani hukukla aslında hayat standardı arasındaki ilişkiyi kurma konusunda da zorluğumuz var. Yani ben onu anlatmak için onu anlatmak için çok basit bir grafik yaptım.
Var. Evet. Doğru.
Ara sıra paylaşıyorum. İşte hukuk ve demokrasi açısından yani birazcık görece iyi olduğumuz dönemde Türk parası çok değerli, enflasyon çok düşük iken Hukuktan, demokrasiden uzaklaştıkça Türk parası pul oldu, tamam mı? Hayat pahalılığı arttı, enflasyon arttı.
Evet.
Yani aslında hukuk e, e, yaşam standartlarını falan belirlemede aracı olacak e, bir şey. Yani insanların hayatına dokunacak tarafı da sadece entelektüel, elitist bir şey değil. Ama bu ilişkiyi de herhalde Türkiye'de biz kurmakta zorlanıyoruz Türkiye vatandaşları olarak.
Tabii canım tabii. Yo, bence zorlanmıyorlar.
Öyle mi?
Bence zorlanmıyorlar.
Öyle mi?
Şöyle bir şey yapıyor. Ee, hukuk gelirse e, işte iş bulma ihtimalim artacak. Ama aynı zamanda da vergi verme ihtimalim daha çok artacak.
Hmm.
Böyle bir fayda maliyet analizi yapıyor. Ya ben vergimi vermeyeyim, gözükmeyeyim. Kaçak elektrik de kullanayım. Ama e, gelirim de biraz daha düşük olsun.
İşte,
Anlatabiliyor muyum? Ama
Hocam şimdi
evet.
ka- kaçak, kaçak elektrik kullanabileyim.
Hocam şimdi şöyle şöyle bir itiraz itiraz değil de ben de bir şerh düşeceğim. Dediğinize katılıyorum. Fakat bir de şöyle bir şey var. Biz e, işte e, üniversitede hoca olmak veya işte gazeteci olmak fark etmiyor. Yani rasyonel denklemler kurmaya çalışıyoruz. Böyle bir e, bir işte ne bileyim akışta görüyoruz işte mesela bir, üç, beş, yedi diye gittiği zaman ha bir sonraki gelecek olan dokuz, bir, yani örüntü görmeye çalışıyoruz olaylarda hep ve olayları yorumlarken böyle bakıyoruz. Halbuki normalde vatandaşın benim kanaatimce bu olaylarla falan alakası yok. Bunları refleksel olarak bile sezmiyor. Yani bu kültür o yüzden çok önemli bir şey. Şimdi mesela Avrupa'da bu bahsetmiş olduğumuz hukuk devleti, vatandaşlık bilinci falan gibi şeyler kültürel anlamda belli bir ortamda palazlandı ve ortaya çıktıktan sonra yavaş yavaş olgunluk mertebesine ulaştı. Baktığınız zaman Doğu Avrupa'ya doğru gittikçe bu, bu mertebenin, bu düzeyin azaldığını görüyorsunuz. Bunun sancıları işte ne bileyim e, Macaristan'da çekiliyor yani ya da işte Çek Cumhuriyeti'nde, Slovakya'da, Polonya'da falan İngiltere'deki gibi, e, Fransa'daki gibi bir anlayış yok, Almanya'daki gibi bir anlayış yok. Ama Doğu'ya doğru gittikçe, Türkiye'ye doğru, Rusya'ya doğru, Belarus'a doğru, Gürcistan'a doğru gittikçe bu daha da düşüyor. Bir de tabii Türkiye'nin, yani şunu açık konuşmamız lazım. Bakın bu bizim ta Tanzimat'tan beri en büyük problemimiz. Modernleşme yapmak istiyoruz. Modernleşmeyi yaparken Avrupa'yı taklit etmemiz gerektiğini seziyoruz. Çünkü rekabetten dolayı, yani Avrupa bizden daha iyi durumda. Onları yakalayabilmek için ne yapmamız lazım? Onların yöntemlerini, onların kurumlarını oluşturmamız gerekiyor. Böyle bakıyoruz biz son iki yüz iki yüz elli yıldır olaylara. Ve bu baktığımız konuma baktığınız zaman, yani o enleme boylama baktığınız zaman bizim kültürel, teolojik, coğrafi, e, tarihsel birçok farklılığımız var.
Doğru.
Çok büyük farklılıklarımız var yani ülke olarak ve toplum olarak. Bu farklılıkları aşma mücadelesidir bu. Modernleşmenin en büyük e, sancısı bundan kaynaklanıyor. Yani Japonya'yı örnek aldığı zaman, aa işte Japonya nasıl bu kadar başardı, Kuzey Kore nasıl, şey, Güney Kore nasıl bu kadar başardı diye ele aldığı zaman o konuyu bilinçli olarak atlıyor bizim e, aydınlarımız her kesimden, yani İslamcı kesimden e, veya laik kesimden, onu ortaya koymamız lazım. Ve bu çok sancılı, çok üzücü bir şey. Yani bu iki kültür kültür karşılaşmasını yapıp ya biz şu noktalarda fire veriyoruz diyebilecek noktaya gelmek e, belirli radikal adımların atılmasını gerektiriyor. Buna hazır değil Türkiye. Ben onu seziyorum. Yani Avrupa Birliği bunu yüzeysel anlamda gerçekleştirmeye çalıştı. Başarısız olduk yani biz. Tutmadı. Hani Nasrettin Hoca'nın göle maya çalması gibi oluyor biraz bizim bu çabalarımız.
Evet.
Gölün gölün dinamiklerinin değişmesi lazım.
Bak bir örnek vereyim.
Suya maya çalarsanız göl yoğurt e, olmaz ama süte maya çalarsanız olur. Nasıl süt haline getireceksin o yani e, o o mesele var.
E, Hocam, Efe Hocam görüyorsun nasıl süt olacak? Akademisyen, Üniversiteler Konseyi Başkanı'nın akademik ünvanının olmadığı, akademiyle alakası olmadığı ortaya çıktı. Yeşilay Başkanı uyuşturucuyla yakalandı. Yani bu, bu su, süt değil.
Şimdi bak uyuşturucu dedin de
Nasıl, nasıl yoğurt olacak?
Evet. Evet.
programın da sonuna geliyoruz galiba herhalde. Epey uzattık da galiba yani.
Evet, evet, bitirmek üzereyiz.
Evet.
Bir örnek vereceğim şimdi uyuşturucu deyince.
Bitireceğiz.
Şimdi bir Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı. Şimdi bütün Türkiye'de bu konuşuluyor ve belirli bir metiye içinde konuşuluyor. Niye metiye içinde konuşuluyor? Ee, işte uyuşturucuyla, uyuşturucu tacirleriyle, Türkiye'deki hepsi bu işin içine bulaşmışlar, e, mücadele ediyor diye, değil mi? Takdir topluyor her kesimden.
Evet.
Onun için belki İstanbul Belediye Başkanı adı geçiyor. Ama çok yanlış bir şey bu. Niye? Şimdi şunu söyleyeyim. Bununla, bununla ilgili bir yazı yazacağım ve bu konuda kanaatim çok güçlendi. Uyuşturucuyla bir İçişleri Bakanı niye mücadele eder? Çünkü uyuşturucu kötü bir şeydir kardeşim. Bu kadar basit yani. Hani daha detayına girmiyorum. Uyuşturucu kötü bir şeydir. Çocukları, çocuklarımız zehirleniyor.
Evet.
Bilmem. Uyuşturucu da bunun için mücadele edilir. Üstelik uyuşturucu parası e, kara paradır. Yani kötü şey kara para. Tam bizim e, ka, kanunlarımızda belirtildiği gibi onunla, onun için mücadele. Hayır, Yerlikaya bunun için mücadele etmiyor ama uyuşturucuyla. Niye mücadele ediyor? Çünkü e, Mehmet Şimşek şöyle bir ricada bulundu şeyden. E, ya arkadaş dedi ki e, biz eğer bu Financial Action Task Force'dan oluşturduğu o liste var ya, gri liste. Gri listeden çıkmaz, çıkamazsak ben buraya para bulamayacağım.
Evet.
Üstelik Allah korusun bir de siyah kara listeye düşersek hiç bulamayacak. Bizim çıkmamız lazım, bu gri listeden kurtulmamız lazım. Gri listeden kurtulmamız için de bu uyuşturucu meselesine çare bulmamız lazım.
Mafyayla falan biraz mücadele etmesi gerekiyor.
Peki dedi. Mücadele etmemiz lazım. Bunu başarırsak, şeyden çıkarsak ben para bulacağım. Yani şimdi Ali Yerlikaya da bu işte görevlendirildi. Herhalde Erdoğan tarafından. Şimdi bakın arkadaşlar, uyuşturucuyla mücadeleye bile bir fayda maliyet analiziyle bakıyoruz.
Kötü olduğu için değil yani.
Ya uyuşturucu kötüdür. Onun için mücadele edelim yok. Anlatabiliyor muyum? Eğer Türkiye'nin şu bugün, bugün yani bir anda e, Batman'dan petrol fışkırsa, Katar gibi. Değil mi? Batman'da yıllar önce petrol olduğu iddia edilirdi. Hala biraz çıkıyor galiba. Ondan sonra e, oradan Katar gibi petrol fışkırsa, yani dış kaynak sorunumuz bir anda çok azalsa ya da bitse, hatta dış kaynak fazlamız olsa, Türkiye uyuşturucuyla falan mücadele etmez.
Evet.
Yani şeye bakışımız farklı. Fayda maliyet analiziyle bakıyoruz.
Evet.
Çünkü bunun nedir mali? Uyuşturucuyla mücadelenin maliyeti nedir? Gri listede kalmak. Faydası nedir? Oradan çıkacağız. Ya kardeşim hayır, uyuşturucu kötü bir şeydir ya.
Yabancı sermaye gelecek.
Onun için mücadele edilecek yani.
Evet, evet.
Yani
Yani
Ee, e- Eser Hocam, e,
bu kadar bu kadar basit yani. Yani evet, oradan sinyal bile geldi galiba.
evet çok
Bir donk sinyali duydum.
evet çok çok e, çok kıymetli çok kıymetli görüşlerinizle programa gerçekten renk kattınız.
Estağfurullah.
E, çok çok sağ olun. Ara vermeyin. Epey bir epey bir ara vermiş olduk. Bundan sonra daha e, sık görmek istiyoruz sizi e, programımızda. Efe Hocam size de her zaman olduğu gibi teşekkür ediyorum.
kesinlikle.
E, maçta da e, arkada Fenerbahçe bayrağını
Ben çok teşekkür ediyorum size bu güzel, güzel sohbet olanağını verdiğiniz için.
e, <laughs> estağfurullah. Arkada Fener bayrağını da görüyorum Eser Hocam.
Estağfurullah hocam. Ne demek?
E, başarılar diliyorum e, o anlamda da.
Ha. Bu sene ben çok koyu bir Fenerbahçeliyimdir ama fanatik değilimdir. Şu anlamda söylüyorum. Bu sene Fenerbahçe'yi çok tutuyorum. Yani çocukluğumdan, doğduğumdan beri Fenerbahçeliyim de aşağı yukarı. Bu sene çünkü Fenerbahçe iyi top oynuyor. Yani kötü top oynasa tutmam.
Eyvallah.
Ama Fenerbahçe iyi top oynuyor. Kaçırmıyorum Fenerbahçe'nin maçlarını. İzliyorum. Yani iyi top oynuyor.
Evet, bu e,
Hoşuma gidiyor. Yani. O bakımdan e, yarınki de Galatasaray çok güzel top oynuyor.
e, dilerim e,
Belki lig, Türkiye'deki ligler tarihinde, İstanbul Ligi'nden bu işte Türkiye bu süper hiper ligleri bir de adı çıktı ya. Eskiden birinci lig vardı, sonra Süper Lig oldu. Niye birinci lig, ikinci lig diye kalmadı mesela, Süper Lig oldu? Bunu bana bir kişi açıklayabilir mi Allah aşkına ya?
yani
Niye Süper Lig? Birinci lig vardır her yerde, değil mi?
Evet. Hocam biz dünya lideriyiz.
İkinci lig var.
yani
Süper bir ülke olduğumuz için bu. Yani
yani vaktimiz vaktimiz
Yani bu da, bu da yetmeyecek yakında. Hiper Lig diye bir şey kurulacak herhalde. Bu da yetmeyecek. Adı Hiper Lig olacak herhalde yani.
evet, vaktimiz olsaydı futboldaki futboldaki e, mafyalaşmayı vesaire de e, konuşmak isterdik ama başka bir programda konuşalım.
Ay. Ha, o. Yani çok eski, çok eski bir hikaye. O, yeni, o da yeni değil mesela. O da şimdi söyleniyor mesela.
Evet.
Çok özür dilerim, çok uzattım ama mesela ben geçen de bunun bir aklıma geldi. Ben epey gençtim. Fenerbahçe'nin başına bir adam geldi. Başkan oldu.
Bir tane lafı kullandığım tabiri bağışlayın ama bunu kötü anlamda kullanmıyorum. Bir tane hani fırlama denir İstanbul argosunda. Ama birisine fırlama dediğiniz zaman bu aslında çok olumsuz bir şey değildir. Yani çok böyle ilginç, zeki, yani kötü bir laf
Evet, evet.
Uyanık.
değildir fırlama. Uyanık ama uyanık kötü anlamda değil. Bir tane fırlama gazeteci, hakikaten helal olsun, bir basın toplantısı yaptı başkan olunca şey, Hasan Bey'di ismi, şimdi soyadı söylemiyorum. Ondan sonra e, sor, bir anda konuşurken işte Fenerbahçe'yi şöyle yapacağım, böyle yapacağım falan diye konuşurken o fırlama gazeteci dedi ki lütfen dedi ilk on birden beş futbolcunun ismini sayar mısınız dedi. Bak. Müteahhit de o. Büyük müteahhitti. İlk on birden beş futbolcu adı sayamadı. Fenerbahçe'ye başkan olduğu gün.
Aa, korkunç.
Vay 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 vay.
Fenerbahçe'nin başına gelmesinin altında Fenerbahçe başkanı unvanıyla daha fazla ihale alacağım devletten.
Korkunç, korkunç.
Bütün hikaye bu ya.
Evet ama iyi, iyi
Tabii tabii.
Bu benim
Fayda.
gazeteci iyi sormuş.
söylediğim seneler önce.
İyi.
Daha A K P yok. A K P falan dünyada yok.
Evet.
Evet.
Evet, keşke futbol spor olarak güzel olarak kalsa hayatımızda bir renk olarak, fakat çok kötü şeyler görüyoruz. İşte en son bir hake, yani bir, bir hakemin yumruklanması, bir kulüp başkanı hakemi yumrukladı.
Bu fırlama ifadesini kes, kesmezsiniz inşallah. Değil mi? Fırlama sözünü kesmezsiniz inşallah. <laughs>
İşte bir sürü saçma sapan şeylerle maalesef gündemde. Ee, daha başka bir programda konuşalım bunu. Ee, Eser Hocam tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Efe Hocam teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler.
Sağ olun. İyi günler.
Ben çok teşekkür ederim. Çok
Size, size günaydın
E,
sağ olun Hamit Bey.
diyelim bu saatte. Orada size yeni, yeni uyku günaydın saati bu saatte sizler için.
evet, e, değerli izleyicilerimiz,
Hele hafta sonu.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni bir kum saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Selamlar.
Teşekkür.
Hoşça kalın.